Eklerlerimi hazırladım. Şöyle bir servis tabağına aldım. Üzer, üzerlerine biraz Antep fıstığı koydum. Servise hazır. Afiyet olsun. Sizlere ekler tarifim var. Öncelikle hamuru için malzemeleri saymak istiyorum. yüz gram kadar tereyağım var. bir su bardağından biraz az unum var. bir su bardağından biraz az suyum var. üç tane yumurtam var. bir fiske kadar tuzum ve şekerim var. Pastacı kreması için de iki su bardağı kadar sütüm var. Yarım çay bardağı kadar şekerim var. bir buçuk tatlı kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı unum var. bir buçuk yemek kaşığı nişastam var. bir tane yumurtanın sarısı var. bir paket toz krem şantim var. bir paket de vanilyam var. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Hamurumu ben karıştırma kabımın içine aldım. Biraz soğuması için kenara alacağım. Bu arada pastacı kremamızı hazırlamak istiyorum ben. Hemen tenceremi getirdim şöyle. iki su bardağı kadar sütüm vardı. Tenceremin içine aldım. bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı kadar unum vardı. bir buçuk yemek kaşığı kadar nişastam vardı. Yarım çay bardağı şekerim vardı. Bir tane yumurtanın sarısı vardı. Şöyle ilave ettim. Bir pakette vanilyam vardı. Vanilyamı da hemen ilave ettim. Hemen bir çırpıcıyla pütürtü kalmayacak derecede karıştırıp ocağımın üstüne alacağım. Şöyle. Çok iyi karıştırmamız gerekiyor ki topaklanma olmasın. Şimdi ocağımı almaya gidiyorum. Pastacı kremam hazır. Şimdi soğumaya alacağım. Kenara koyayım şöyle. Daha sonra krem şantisini ekleyeceğim. Bu arada hamurum da soğudu. Hemen bir yumurta ekleyeceğim. Ben mikser ya da blender kullanmıyorum çünkü çok yapışıyor. Elimle şöyle tek tek yedireceğim. üç tane yumurta yetecektir. Şöyle. üç tane yumurtayı da ekler hamuruma yedirdim ben. Kıvamı yumuşak değil, tam istediğim gibi. Şimdi sıkma torbası torbam var. Onun içine hamurumu koyup on beş dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Şimdi koymaya başlıyorum. Hemen şöyle. Evet, şimdi ben on beş yirmi dakika kadar buzdolabında bekletmiştim. Şimdi sıkacağım. İnce uzun olacak şekilde şöyle sıkıyorum. Nasıl kopartacağız derseniz ben hemen bıçak yardımıyla şöyle kopartıyorum. Daha sonra zaten düzelteceğiz. Şöyle aralıklı olarak sıkıyorum. Şöyle.
Kabaracakları için aralıklı sıkmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle. Evet, ben eklerlerim, ekler hamurlarımı tepsime sıktım. Tabii ki birazcık yamuk yumuk oldu. Onu da şöyle elime birazcık su alıp bir kasede düzeltiyorum. Şöyle. Şimdi fırınımı açtım ben. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına atacağım. Piştikten sonra lütfen ağzını on beş yirmi dakika kadar açmayın. Çünkü eğer açarsanız yumuşar ve ekleriniz hamur olur. Püf noktası bu. Sert bir ekler hamuru istiyorsak ağzını açmamız gerekiyor piştikten sonra on beş yirmi dakika kadar. Şimdi ben fırına gönderiyorum bunu. Evet, şimdi eklerimizin kremasını yapmıştık. Toz olarak krem şanti ekliyorum bir paket kadar ve mikserimle çırpıp kremam hazır hale gelecek. Eklerlerim fırından çıktı. Gayet güzel kabarmışlar. Şöyle hemen ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle bakın, içi bomboş. Şimdi içine kremamı sıkacağım. Bu arada ben bir paket kremaya iki yüz gram kadar beyaz çikolata kullandım. Üzerini beyaz çikolatalı yapacağım. O yüzden beyaz çikolata tercih ettim bugün. Evet, şimdi yapımına başlayalım.